Sevgili Çatak 368 takipçileri. Evet, mantar operasyonumuza, mantar arayışımıza devam ediyoruz. Evet, bulduk. Evet. Ama bunu evet bu şekil çıkarttık. Bunun ismi kara mantar değil mi? Evet, kara mantar. Evet, kameraman gelsin şöyle. Evet, böyle. Bunlar hep mantar arkadaşlar. Burada da devam ediyor şöyle. Evet, güzel. Buradan Çatak 368 takipçilerimize herkese selam olsun. Çatak'ta her şey oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu büyük şehirlerde ben görmedim pek. Bu şekil görmedim. Farklı bir şekil gördüm. Siyahlanmış. Köye geldiğinizde ormanların belirli bir yerlerinde büyüklerinizden şey alıp gezebilirsiniz. Güzel ve lezzetli yemek oluyor bunun. Ve turşusu güzel oluyor. Evet, şekil bu. Şimdi şöyle şunu da kopartacağım. Bir tane daha var burada. Evet. 10 numara.
Evet, hani süpermiş mantar.
5 yıldız. Ya bu şu şekilde 1 kilo var yani.
Ya ne yapayım, vallahi güzelmiş mantar.
Buradan bunu şimdi ev vardım mı her şeysini yaparız. Yemeğini yaparız, turşusunu yaparız. Evet. Allah'a emanet olun.